Evet. Bakalım bu hafta işin aslında ne varmış? İşin görünmeyen iç yüzü neymiş arkadaşlar? Buyurun.
İyi akşamlar sevgili izleyenler. İşin aslında bu hafta yine işin aslı neymiş, işin dibindeki neymiş, işin alt yüzü, işin gerçek yüzü neymiş? What lies beneath? What lies beneath? Bunu göreceğiz. Şimdi ilk canlandırmamızı izleyelim.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum sevgili bodyguard kardeşim. Hem de yeah, we'll always love you. We'll always love you.
Geri bas, manyak mısın nesin? Git kardeşim, deli misin ya?
Neden?
Bu şekilde burayı alamayız seni. Ne yapıyorsun? Burası kulüp, nezih bir kulüp. Git aşağıya, git.
Neden?
Çünkü damsız içeri alamıyoruz da o yüzden içeride kızlı erkekle eğleniyor insanlar. Medeni...
Ama ben zaten buraya karı kız bulmaya gelmiştim. Oo, böyle diri latinçikler, sıkık kalçalar, ıncık vıncık memişler görmeye geldim. Belki de tuvalet kabininde cinsel hayatımın aşkını bulabilirim.
Yanlış kulübe gelmişsin arkadaş. Geri bas git.
Neden?
Damsız giremezsin arkadaş. Geç. Damsız almıyoruz içeri, anladın mı?
Ama bunu aldın.
O içerideydi. Damgası var. Girdi. Onu aldım. Seni almıyorum. Bu kadar.
Ama o da dışarıdan geldi buradan.
Kardeşim bela mısın gece gece? Almıyorum git. Bas, almıyorum kulübe ya.
Neden?
Damsız almıyorum arkadaşım. Çık, kimle gelirsen gel. Kızsız almıyorum içeri.
O zaman dam bulup geleceğim demektir bu. Ben zaten buraya annemgillen geldim. O arabada bekliyor. Beni hep bekler arabayı valeye vermemek için. Onu tam olarak kullanamaz mıyım dersin ha?
Oğlum ananı da al, bas git buradan. Almıyorum içeri. Damsız almıyorum. Çık git buradan ya.
Anamı karıştırma lan.
Harbi çat.
Anamı karıştırma.
Tabii.
Gece alemi serttir belanlı.
El kol yapma oğlum, bas git manyak.
Racon kesmem. Kafa keserim.
Helal çat.
Canlara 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 can canlara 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 can.
Hadi bas git. Hadi bas git buradan.
Bu seferlik gidiyorum. Ama I'll be back.
Çek elini. Manyak mıdır nedir herif ya?
Hadi git, hadi git. Güneşim.
Oğlum bas git lan. Hadi bas git.
İyi akşamlar diliyorum.
Git. Manyak mıdır nedir ya?
Evet. Canlandırmayı izledik. Diyor ki damsız alamam arkadaşım diyor. Ama çocuktan evvel giren adamı alıyorsun. Bu salağın ne günahı var? Bu salak niye dışarıda duruyor? Öbür çocuğu alıyorsun. Bu çocuğu niye almıyorsun? Desene sen şu çocuğa, senin ağzın dişin iğrenç, çirkin, pislik içindesin. Bok gibi bir herifsin. Bizim bara uymazsın arkadaş. Bizim bara uymazsın. Sen bizim potansiyelimiz değilsin. Bizim. Desene bunu arkadaşım. Desene bunu. Niye demiyorsun? Çocuğu kapılarda mındar ediyorsun. Dam diyorsun, dam buluyor. Gel diyorsun, geliyor çocuk. Almıyorsan alma arkadaşım. Başka var mı yok lan? İşin aslını söyleyin. Evet. Delireceğim vallahi. Bu sinir keskin küpüne sikirke. Evet. Bakalım diğer canlandırmamız neymiş?
Susun yavrum. Susun çocuğum. Neden kendi aranızda konuşuyorsunuz? Neden? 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 1477 Orçun.
Hocam buradayım.
Ya kalk bakalım. Sana verdiğim ödevi yaptın mı Orçun?
Hocam ödevi yaptım da tam çıkarken unuttum. Kapıda unuttum.
Neden?
Evde. Hocam dün biraz midem bulanıyordu. Hastaneye kaldırdılar. O yüzden hocam çok kafam dağınıktı.
Susun evladım. Neden? Neden? Neden?
Hocam babaannem rahatsızdı dün. Çok geç uyudum. Ödevi de kapıda unuttum.
Neden?
Hocam elektrikler kesikti. Hiçbir şey yapamadım ama ödevi unuttum kapıda.
Sen ufacık mini minnacık beyninle beni kafaya alacağını mı düşünüyorsun? O mini minnacık beyninle mini minicik, mini minicik, mini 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 minicik. Uç kelebek, yaz geldi bütün kuşlar çiçeklendi. Pıt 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 uçuşur kelebekler. Renk renk kanatları duyulacaklar. Bir daha ödevini yapmadan gelme, tamam mı?
Yapacağım hocam.
Hı? Kırarım boynuzunu iblis. Halil pazarlama, Halil pazarlama. İyi akşamlar diliyorum.
Hey de bre! Pehlivan! Canlandırmamızı izledik. Peki işin aslı ne? İşin içi bu mu? Öğrenci geliyor okula. Hoca diyor ki ödevini yaptım mı evladım? Çocuk diyor ki yaptım ama evimde unuttum hocam. Nerede evinde unuttun? Nerede unuttun evinde? Sen kimsin? Bir yalan, iki yalan, üç yalan, beş yalan. Hay be sınıf geçiyorsun lan. Hay be sınıf geçiyorsun. Hayta. Zibidi. Otur adam gibi dersine çalış. Aklını fikrini ver. Yalanla, gallemle, kullemle uğraşma. Ödevini yaptıysan yaptım de. Yapmadıysan yapmadım de. Yürekli ol. İşin aslı bu. Yapmadın ödev falan. Top peşinde koştun. Ne olacak? Sergen Yalçın olacak. Aha sana. Top peşinde koşuyor. Okusana adam olsana. Laf ile uslanmayanın hakkı tektir, tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir be. Yat o kafanı tömermer. Tın tın. Boş geldin boş gidiyorsun. Puh, puh be. Stüdyo bana dar geliyor. Hop, hop, hayt, aha, iyi aksamlar.